İşte Hayat serimizde yepyeni bir konukla karşınızdayız. Bugün ömrünü futbola adamış Nejat Ersin hocamızla beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Takipçilerimizin sizi tanıması adına Nejat Ersin kimdir?
Önce böyle bir imkanı bana verdiğiniz için teşekkür ediyorum size. Yani tabii Nejat Ersin dediğiniz gibi sonradan sporcu olmadı ama sonradan futbolcu oldu. Bizim Sakarya'daki futbolla ilgili başlangıcımız Sakaryaspor Kulübü'nde gerçekleşti.
Burada başladık hocam.
Tabii tabii ilk Sakaryaspor'un minik takımında başladık. Daha sonra sırasıyla saydığımızda işte Yıldız takımı, Genç Karma, bu Sakarya Genç Karması olarak, e, Sakaryaspor Genç takımı, amatör takımı ve A takımı olarak birçok kategorisinde forma giydim. Yani bu tabii herkese kolay kolay nasip olmaz diye düşünüyorum. Futbolculuk kolay değil. Yani bu futbol tribünden seyredildiği gibi oynanmıyor. Yani gerçekten zor. Bizim de şu anda yaptığımız tabii futbol okulu çalışmalarımız bunun ne kadar zor olduğunu bize şimdi daha iyi anlatmaya başladı. Yani hala da yaşımız tabii ileri yaş olmasına rağmen çok küçük yaşta başladık ve ben hala o keyifle, o heyecanla çocukları yetiştirmeye, bir şeyler öğretmeye çalışıyorum yani.
Hocam sizin için zaten şey diyorlar, elde ettiği futbolcu veya bir yere gitti, başka bir şehre gitti, o kulüpte çalışmaya başladı. Bir baba gibi telefon açar, sorar, öyle anlatıyorlar hocam sizi.
Yani e, ya zaten bu ama bu yaptığımız kahramanlık falan değil. Bu normali zaten böyle. Yani sen şimdi küçük çocuğu alıyorsun, yetiştiriyorsun. E bunun takibini de yapacaksın tabii. Yani şimdi çocuğu geliyorsun, çocuk bir transfer oluyor bu futbolcu. Transfer olduğu zaman çocuk arıyor, ben arıyorum. Zor durumda mı? Hangi durumda? Ne durumda? E bunları bizim öğrenmemiz lazım. Yani biz tamam oldu bitti, yetiştirdik, gittin artık sen bizden değilsin mantığıyla bu işi yapmıyoruz şu anda.
Evet hocam. Bir de şunu duyduk hocam, yani Sakaryaspor'da ilkleri yaşatmışsınız bazı şey. Onlara biraz girsek hocam.
Yani ilkleri derken şöyle söyleyeyim. Yani şimdi yetiştirdiğimiz tüm oyuncular benim ya da diğer antrenörlerim çalıştırdığı sporcuların hepsi milli olmak için hakikaten büyük bir çaba sarf ediyorlar. Ama görüyorlar ki milli olmak çok kolay değil. E şimdi bir de milli takımların bir sürü kategori şeyi var, kademesi var. Yani U on ikiler, on birler, on dörtler, on üçler yani neyse belki on üçler, on birlerde belki şu anda yok ama on dörtten başlıyor zannedersem. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. E biz oynadığımız dönemlerde bir tek genç milli takım, o da on sekiz yaş grubu var. Ve o dönemde de yani milli takıma çağrılanlar genelde Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor. Yani bu üst düzey takımlardan çağırıyorlar ve öyle bir milli takıma biz Sakaryaspor Kulübü'nden gidiyoruz. Ve Allah'a çok şükür ki ve oynadım da. Yani oraya gidip de kulübede falan beklemedim yani.
E, bu bizim için avantaj. Yani ilkler derken tabii milli olmak bu da ilklerden. E, bunun yanı sıra gene Sakarya'dan Süper Lig'e giden ilklerdenim. Süper Lig'e giden oyuncu grubunda. E, bunun yanında Sakaryalı olarak futbol tarihinde Sakarya'da ilk ve Türkiye'de ilk bu centilmenlik diye tabir ettiğimiz fair play ödülünü ilk Türkiye'de ben aldım. E, bunu da şimdi bir ilke Yani e tabii bunu şimdi bundan sonrası kim alır bilinmez.
Gerçekten gurur verici.
Ama alırlarsa iyi olacak tabii. Bizim için de iyi olur. Sakarya futbolu için olur. Yani Sakarya'daki çocuklarımız için olur. Yani sizin de anlayacağınız Sakaryaspor'da birçok şeylere imza attık.
Evet hocam.
Yani kötü de olmadı tabii yani. <laughs>
Peki hocam böyle yetiştirdiğiniz futbolculardan şu an günümüzde bizim bildiğimiz piyasada kimler var?
Yani şöyle söyleyeyim, yani şimdi Sakarya'da hakikaten çok üst düzey sporcular çıktı. Yani gene üst düzey diyeceğim ama bu sefer e, Türkiye'de kendini fazla pazarlayamadığı için belli yerlere gelemeyen bir birçok oyuncu var. E, bu oyuncuların başında şöyle söyleyeyim. Şimdi biz tabii yetiştirdik derken e, bir Mustafa Pektemet, e, bunun yanında Tuncay Şanlı. Tuncay Şanlı'da benim bir emeğim yok ama Mustafa Pektemet'te yani yüzde yüz bir var. yüzde yüz bir. E, bununla çalıştık, bunu oynattık, e, bunu gerektiği yerlere lanse ettik ve Sakaryaspor Kulübü'ne de ben kendi arabamla getirdim bunu. Alın bunu oynatın. Bu iyi bir oyuncu. Kendim getirdim yani. Arabayla getirdim kendim.
Nereden nereye? Evet.
Evet, Akyazı'dan kendim getirdim yani.
Çok iyi.
E bu e zaten Sakarya'da son zamanlarda iyi dediklerimiz içinde bir Tuncay Şanlı vardı. Bir de Mustafa Pektemet vardı yani. Ha belki diğer oyuncular da çok iyi ama e bunlar en son en popüler olanların içinde. E bunun da bir, bir tanesinde de benim imzam olması o da ayrı bir keyif verici yani. Ama bununla beraber sadece onlar değil, bir sürü oyuncularımız çıktı. Özellikle daha küçük yaşlarda bu futbol okuluna başladığımızdan itibaren birçok oyuncu e, şu anda profesyonel liglerin alt kademelerinde oynuyorlar.
Çok iyi.
Tabii.
Peki bizimle böyle paylaşmak istediğiniz, unutamadığınız hatıralar desek. Sonuçta hayatınızı bu işe vakfetmiş bir insansınız.
Yani ben mesela unutamadığım bir anı vardır. Bunu da söylerken kötü örnek olur diye düşünüyorum ama söyleyeceğim. Çünkü çok pişmanım. Bunu da sakın bu genç oyuncular böyle bir şey yapmasın. Ben bunu söylemek zorundayım. Bir anım olarak söylüyorum ben. Adana Demirspor Kulübü'nde bir Galatasaray maçına çıkacağım. E Galatasaray maçına çıkacağım. Hocam beni işte o hafta öyle bir hazırlıyor ki banko oynayacağım diye hazırlıyor. Yani sürekli birebir görüşmelerimizde bana işte anlatıyor Galatasaray takım işte şöyle şöyle oynanacak, şöyle. Yani bütün teknik, taktik neyse hepsini veriyor. Ama maç geldiğinde soyunma odasında ilk on birde oynamadığımı gördüm. Bir de çok ufağım, çok küçüğüm. Yani korkunç derecede kızdım, sinirlendim. Yani o yaşta olmama rağmen. Ve sahaya çıkarken eşofmanın içine şort giymedim. Kulübede öyleyim yani. E maçın başlaması işte on dakika mı oldu? on dakika oldu herhalde. Oyunculardan bir tanesi sakatlandı. Ve hocam bana Nejat hazırlan dedi. Hazırlan ama nasıl hazırlanacaksın? Şort yok. Tutup yandaki arkadaştan alacak halim yok. Ve giremedim. Oyuna giremedim yani. <laughs> Giremedim ve kulübümden de küçük de olsa bir ceza yedim yani o gün. Yani bu benim için unutmaz ama ben tabii bu şimdiki yeni nesil genç oyunculara bu bir kötü örnektir ama kesinlikle yapılmaması gereken ve sonradan aşırı pişman olduğum bir olaydır yani.
Peki hocam siz şimdi bir yandan U U'larla da uğraşıyorsunuz değil mi? U on yedi, U.
Yani U tabii, yani U, U derken bunlar tabii U'nun tabii belki anlamını bilmeyenler olabilir. Yani U İngiliz, İngiliz, İngilizce bir kelimedir.
Biraz açsak. Hı?
Under'dan gelir. Neden? İşte U on altı dediğin zaman on altının altı oynar. on altının üstü oynamaz. Yani o şekilde, yani under alt anlamıdır. Ama şimdi tabii yerel liglerde oynuyoruz. Niye? Nejat Ersin Futbol Akademisi bir futbol okulu görünümünde ama ben burada yetiştirdiğim oyuncularımı yukarıda kendi Aslan Futbol Kulübü diye bir tescilli kulübüm var. Orada oynatıyorum. Ve bu Aslan Futbol Kulübü'nde oynatırken de dışarıdan sadece bir transferim oldu. Başka da olmadı. O transferim de neden oldu? Şampiyonluk yaşadım. Ertesi sene çocuklarım transfer oldular. Orada bir eksiklik yaşıyor, yaşadım ve o eksikliği gidermek için bir oyuncu aldım. Ama yere, tabii yerel liglerde çok hem skorer anlamda hem kupa anlamında başarım, başarılarımız var yani.
Zaruretten yani. Teşekkür ederiz hocam.
Bir de şunu da söyleyeyim, yani son senelerde belki şu anda oynamıyorlar ama milli takım seviyesine gelmiş üç tane oyuncum var. Tabii yani her an zaten bunlar çağrıldılar.
Harika.
Çok fazla süreklilik yaşamadılar orada ama her an çağrılabilirler. Biri Bursaspor'daki Recep'tir, biri Boluspor'daki Murat'tır, biri de Antalyaspor'daki Emre'dir.
Çok iyi.
Tabii bunlar her an milli takıma çağrılabilirler. Futbol okulumuzda da şu anda aşırı yetenekli oyuncular vardır. Çok yetenekli oyuncular vardır. Ama biz diğer futbol okulları ya da diğer kulüplere nazaran bizim çalışma sistemimiz daha farklılık gözetiyor. Hem teknik anlamda çalışmalar zaten bu altyapılarda biz veriyoruz ama biz direkt ufak yaşta bile pozisyon bilgisiyle de başlıyoruz şeye.
Çok iyi.
Tabii yani saha içerisinde durması gereken yerde durmak zorunda. Bizim için top kaptırmış, gol atamamış, ne bileyim gol yedirmiş, bunlar bizim için önemli değil çocuklarımız için. Bizim için durması gerektiği yerde duruyorsa bizim için en keyifli o tabii.
Herkes konumunun hakkını verecek.
Tabii bir de yanlış da anlaşılıyor piyasada. Yani yetenekli oyuncu futbolu biliyor algısı var. Her yetenekli oyuncu futbolu biliyor demek değil.
Hmm.
Futbolu bilmek demek farklı. Futbolu bilmek demek, bunu genel bir tanımlama yaparsam bunu, bu benim kendi fikrimdir. Bu kitap bilgisi değildir. Futbolu bilmek demek işte nerede duracağını bilmek, top ayağına geldiğinde nerede şut atılacak, nerede orta yapılacak, nerede pas verilecek, nerede kısa pas, nerede uzun. Bunları bildiğin zaman, bunları öğrendiğin zaman zaten futbolu öğrenmiş oluyorsun zaten.
Evet. Teşekkür ediyoruz hocam. Son olarak hocam sizleri de fazla yormama adına takipçilerimize, sizi dinleyenlere hayatınıza dair tavsiyeleriniz neler olur?
Yani benim benim tavsiyem özellikle tabii genç oyunculara olacaktır. Yani genç oyuncu hiçbir zaman futbolu bir meslek gibi görmemeleri gerekiyor ilk etapta. Ama işte okulla hep başımıza geliyor. İşte hocam ben okumayacağım, ben futbol. Hayır, okulunu okuyacaksın. İkisini de yapabiliyorsan ikisini aynı anda yapacaksın. Çünkü futbolculuk garanti değil. Belki yüz kişiden bir tane, belki bin kişiden, belki on bin kişiden bir tane çıkıyor. Yani onun için bütün genç oyuncularıma üç tane ana temel unsur vardır. İşte Çalışmak, çalışmak, çalışmak ama bunun yan, yanı sıra erken yatmak, beslenmek, dinlenmek, bunlar bir sporcu için olmazsa olmazlardır.
Teşekkür ediyoruz hocam. Vakit ayırdınız.
Ben teşekkür ederim.
Her şey için çok sağ olun.
Sürçülisan ettiysek affola.
Estağfurullah.
Ee, he.
Şereflendirdiniz programımızı. Çok çok sağ olun.
Ama ben de sizlere, özellikle size bu çekimi yapan diğer arkadaşlarıma teşekkürler ediyorum.
Çok sağ olun. Sevgili dostlar, bugün futbolun duayeni Nejat Ersin hocamızla beraberdik. Bir başka programda görüşmek dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın ama sakın boş kalmayın. Görüşmek dileğiyle.